15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Burak. Boş yapma da at şu dediğin şeyi bakalım. Merak ettim. Nerede yapmışım, ne zaman yapmışım öyle bir şey. Dellendirme beni. Bak video falan bir şey söyleyeceğim. Önce bana at, tamam mı? Bak beni sinirlendirme. Puşt.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği, dünyada eşi benzeri olmayan bir bayramı kutluyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evet, bizler geçmişte kimi hatalar yapmış olabiliriz. Doğaya, adalete, geleceğe yeterince sahip çıkamadık. Ama bugün sizin gözlerinizde yeni bir başlangıcın ışığını görüyoruz. Atatürk'ün dediği gibi, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin birer yıldızısınız. Sizler barışın, bilimin, insanlığın umudusunuz. Bu bayram sadece bir kutlama değil, sizlere olan inancımızın, sizlere duyduğumuz güvenin bir ifadesidir. Geleceği sizler inşa edeceksiniz. Bizler ise Atatürk'ün gösterdiği yolda sizin yanınızda yürümeye devam edeceğiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Kutlu olsun. Canlar. Oyun yok bugün. Valorant olur belki.
Let him cook. Let him cook now.
Ya sen diyorsun ya Mourinho böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
Papa'nın Müslüman olma ihtimali Ali Koç varken Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalinden daha yüksek. Bu kadar.
Ağırmanlar Market Ramazan Ağırman ne kadar çekici, uzunluk genişlik tutarlı, almond gözler, pozitif tilt kaşlar, iyi kaş göz arası mesafe. Ekslere geldiğimizde 3 eşit bölünmeyen yüz, uzun orta yüz, uzun filtrum, dar mandibula, hafif geniş burun, asimetri. Yandan baktığımızda iyi burun açısı, iyi nazofrontal açı. Ekslere geldiğimizde belirgin olmayan jawline, kötü nazolabial açı, kötü yüz konveksesi, yüzün öne gelişimi zayıf, kötü Ricketts çizgisi, kötü Steiner çizgisi. Ramazan Ağırman'a verdiğimiz yüz çekicilik puanı 10 üzerinden 5. Diğer özelliklerine baktığımızda boy 1.80, standart bir fiziğe sahip, aynı zamanda Türkiye çapında ünlü bir market işletmekte. Bunlar onun total puanını 10 üzerinden 6 yapar.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Yavaş git. Vay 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 vay. Efe şeyle gitme sahip. Frenle gitme.
Mecbur fren yapıyorum.
Hayır yapma işte. Bak al.
Ay.
Aha, aha, aha.
Aa.
Bismillah ya Allah. Yapma diyorum fren.
Amca fren mi?
Bırrı içeri.
Usta selam verdik, alacak yok mu?
Aleykümselam, anasını siktim, sus bir. Senin ananın amı ya.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım. Koy beni gömleğinin sol cebine. Günler, geceler.
Allah sizi kahretmesin ya. Tam tam. Tam.
Vay yavrum benim.
Aynen kızlar, biz de plajdayız. Çek. Aynen kızlar, biz de plajdayız. Çek.
Oo. Dayak.
What's up? Bro, where are you going to? Talk to me.
Amına kodum.
Bunun evladı. Anayın amına koyayım. Niye durduk yere küfür lan?
Lan 2 saattir konuşuyorum. Cevap vermiyor sikik.
Siktir git lan orospu çocuğu.
Sen Türk müsün lan?
Yok Türk değilim de anana siktim oradan biliyorum Türkçeyi.
Ben senin Yarrak.
Orospunun evladı.
Bunu sadece güvenlik amacıyla yüklüyorum. Parmak izim suç amcıyla <laughs> Google Play soru.
Herkes birbirine veriyor. En son top toplayıcı çocuk kullanacak taçı.
Sana güzeller güzelim baksana bana, evet ortamda dönüyor.
Oğlum bura nere?
Ananı siktim senin şimdi. Amına. Geber amına.
Oğlum yazık ya.
Küçük olsan bir şey fark etmez zaten. Bana herkes abla abla der ama resimlerime bakıp anladın yani. Abla derler ama işte versek götürecekler.
Yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Şu an burada bulunmamalıyız.
Hazır mısın?
Tabii tabii. Daha tanımadığımız bu ülkenin çok evlatları var. Biz geziyoruz. Ben mi? Ben. Ben sana söyleyeyim zeki insan kimdi gelmiş geçmiş. Bu ülkeye gelmiş geçmiş zeki bir tane insan var. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Karıştırmayın yani. Bizi konuşturmayın.
Çıktığı gibi çakılacak lan, çıktığım gibi çakılacaksam 3. yılda mı çakılsaydım, 7. yılda mı, 9. yılda mı? Hala. Bu arada bir durum güncellemesi. 7 aydır video atmamamıza rağmen ayda 50 milyon kendi YouTube kanalımızdan izleniyoruz. 40-50 milyon arası da ikinci short kanalımızdan izleniyoruz. Yani şu anda YouTube'a video atmadan ayda en az 100 milyon ortalama izlenmemiz var.
Oha. Aa, onu nasıl yapıyor?
This right here
Evet.
is what you want to work towards in life. My beautiful wife and my beautiful daughter watching my wife play Red Dead Redemption. Just look how cute they are.
Wow, yalnız yakıyor. Sait Akodun. 8.
Bilimle, sanatla, sporla büyüyen çocuklar bu ülkenin aydınlık yarınlarını inşa edecek.
ayımız kutlu olsun.
Ama bunun için bizlere daha fazla bilim atölyesi, daha fazla sanat alanı, daha fazla spor imkanı sunulmalı. Çünkü biz sadece kitaplarda yazanları öğrenmek değil, hayata dokunmak, üretmek, dünyayı değiştirmek istiyoruz.
Helal olsun kız.
Bugün burada, bu yüce mecliste bir çocuk olarak sesimi duyurabiliyorum. Bu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyet'in eseridir.
Tüylerim diken diken oldu.
O halde bu emaneti daha da yüceltmek için hep birlikte çalışalım. Çünkü egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
Helal olsun lan.
Köpürür hey canım rinanay rina rinanay. Kayı
O çekirge sesleri Allah'ım ne kadar özledim ya.
Bir tanem. Füsun'um. Sözümü tutamadığım için beni affet. Canım Füsun'um. Aşkım, her şeyim.
Aman o oğlum.
İşte yine yüz yüzeyiz.
Duygulandık ya. Ben de tam overthinkleniyordum. Burak küfür ettim, orayı koyma tamam mı? YouTube'a koy da yani. Kesmez.
Bak Fenerbahçe öyle bir takımdı ki. Fenerbahçe her zaman güç değil midir ya?
Her zaman öyle.
Ben çocukluğumu yanlış mı hatırlıyorum? Fenerbahçe en güçlüdür, en görkemlidir. O yapı dediğini de yemin ederim öyle bir gömerdi ki. Ya Fenerbahçe'nin üstünden 3 Temmuz'da tır geçti. 2 sezon sonra UEFA'da yarı final oynadı. 3 sezon sonra tarihin en erken şampiyonluğunu yaşadı. Fenerbahçe var ya dağıtıyordu ya.
Ne oldu lan harbiden Fenerbahçe'ye? Dev Falcon. 12. ayımız kutlu olsun.
Şu an menüye bakacağım.
Nice yıllarımız.
250 TL'lik kendime uygun bir şeyler bulmaya çalışacağım. Daha önce hiç 250 TL tek başıma yemek yemedim. Herhalde bundan sonra da yiyemem diye düşünüyorum. Gerçekten çok çok büyük bir para bu. Şimdi buradan bakıyorum. Buradaki en pahalı şeyi direkt başlangıçlarda alayım. İthal peynir tabağı var.
250 TL ya.
Roquefort, kimyonlu edam, bir şeyler anlamadığım şeyler var. 45 TL. 153 TL Dallas. Hah. Bunu da söyleyeceğim. Hatta buradan bir de patates tava da söyleyeyim 8 TL. Daha sonrasında tatlı yerim, katmer falan yerim. Vardır kesin katmer. Nerede? Nerede? Ha, tatlılar. Ha, katmer de var. Tamam, bir de kola içerim.
Öyle büyük bir lider düşünün ki, dünyada ilk defa küçüklere bayram armağan etsin.
Atatürk çocukları.